Hiçbirini kullanmıyorum ben.
Neden? Fiyatlar?
Çünkü kendim hastayım da onun için yedirmiyorum.
Peki fiyatları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben hiç fiyat işine bakmıyorum. At, etmiş, metmiş bunlara bakmıyorum ben. Hı hı. Hiç bakmıyorum. Keyfana bakıyorum işte.
Kırmızı.
Kırmızı et. Ne sıklıkla alıyorsunuz?
Ya her ay alamıyoruz.
Hı hı. Fiyatları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya her şey pahalı ki hayvan eti de pahalı.
Hı hı.
Ama e, bakımı da zor. Onun için normal.
Beyazet.
Beyazet tüketiyorum. Eti alamıyoruz ki.
Kırmızı et Alamıyor musunuz?
Alamıyoruz.
Fiyatları nasıl değerlendiriyorsunuz?
yüz yetmiş beş, yüz seksen.
Nasıl peki? Uygun mu, pahalı mı?
Pahalı.
Pahalı.
Şeyde ne kadar? otuz bin lira maaş alsan yine iki yüz lira ödeyemezsin. Ne yapalım?
Yani ne sıkla? Ee, on beş günde bir, yirmi günde bir.
Hı hı. Fiyatlar nasıl peki?
Yani Yani fiyatlar farklı farklı. Yani daha pahalı satan yer var. Ee, yani bazı marketlerden e, aldığımız markette de uygun olan indirime girmiş olduğu zamanları takip ediyoruz.
Valla orta fazla, biraz kırmızı fazla daha.
Kırmızı fazla.
Evet.
Peki fiyatları nasıl değerlendiriyorsunuz? Alabiliyor musunuz?
Ya biraz, Biraz fazla ama alıyoruz Allah'a çok şükür. Alıyoruz.
Fazla ama alabiliyorsunuz.
Alıyoruz çok şükür. Ben ucuzlukan fazla yemiyorduk, şimdi daha fazla yiyor.
<laughs>
Eti daha fazla tüketiyoruz.
Ne sıklıkla alabiliyorsunuz?
Ne sıklıkla nasıl?
Evet, yani ne kadar sıklıkla? Bir ayda mı, on beş günde mi?
Senede bir alıyoruz.
Senede bir alıyorsunuz.
Evet.
Fiyatları nasıl değerlendiriyorsunuz peki?
Fiyatlarını ne bileyim ben öyle işte şöyle böyle buradan buradan artırıyoruz, alıyoruz. Alınacak gibi değil ki, olmuş kilosu yüz elli lira.
Hı hı. Ee, peki fiyatları nasıl değerlendiriyorsunuz? Alamıyor musunuz kurban harici?
Alınmıyor tabii canım. Maaş düşük olduğu için alınmıyor.
Hı hı. Beyaz et peki, tavuk?
Tavuk bazı yerlerden alıyoruz yani.
Hı hı. Teşekkür ediyorum.
bazı, Bazı yerlerden, adet şeyin, İspirli'nin bitişinde var. Oralarda ucuz oluyor. Ne alıyoruz?
Hiçbirini tüketemiyor. Ne, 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 ne yalan konuşayım ben. Hiçbirini de tüketemiyor.
Neden? Pahalı mı fiyatlar?
Pahalı tabii ya. Et almaya güç var mı bizde de? Anca malımız olursa, koyunumuz olursa evde yiyor. Ölmese <laughs> yok.
Dana eti.
Dana eti. Ne sıklıkla alıyorsunuz?
Dana eti tabii ki faydalı. Dana eti daha iyidir. Tavuk etinden daha lezzetlidir, daha iyidir.
Hı hı.
Yemeği her şey tavuk etinden dana eti iyidir. Anlatabiliyor muyum? Ha.
Evet. Peki fiyatları nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, E, fiyatları tabii ki üç alacağından bir kilo, iki kilo az az alsın.
Alabiliyor musunuz?
Gücü yettiği kadar alırsın. İnsan iyidir. Yani çok yiyeceksin, az yersen daha lezzetli olur. Yaptığın yemek yediğin zaman lezzetli olursa daha iyi olur.
Hı hı.
Dana eti. Tavuk etine kadar olsa insanlar bıkıyor tavuktan biliyorsun. Ha.
Hı hı.
Hastalık oluyor, bilmem ne oluyor.
Peki.
Ee, demek istediğim dana eti nerede, tavuk eti nerede, kuzu eti nerede, dana eti nerede, değil mi?
Evet, tabii lezzet olarak bakınca böyle ama fiyat olarak e, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Olsun fiyat. Ya o kadar olsun. Malın iyisini al da üç kuruş fazla ver, lezzetli ye, doğru mu?
Ben hani kırmızı eti.
Kırmızı et. Ne sıklıkla alabiliyorsunuz?
Canım istediği zaman alıyor.
Alabiliyorsunuz.
Alıyor.
Fiyatlar nasıl peki? Uygun mu?
Fiyatlar orada mal bakan da şey yapıyor. Yem de bağlı. Mecbur adam malını satacak hani.
Hı hı.
Yapacak bir şey yok.
Normal buluyorsunuz.
E, tabii tabii.
Ya, beyaz tüketiyor ama kırmızı et de alma imkanı yok. Beyaz et de insanlar.
Fiyatlar nasıl? Ne sıklıkla alabiliyorsunuz?
Fiyatları sormaya hiç gerek yok.
Hı hı.
Yani fiyatlar almış başını gitmiş.
Hı hı.
Yani fakirin orta kesimin yiyeceği bir şey değil daha artık et türü.
Hı hı.
Patates bile yiyemiyor. Patatesi marketten iki tane, üç tane alıyorlar insanlar.
Evet. Kırmızı et.
Aynı değişen bir şey yok kızım. Ne bana sorsan da olacak, sormasan olacak.
Soralım, ne sıklıkla alabiliyorsunuz et?
Ben hiç alamıyorum. Kurbandan kurbana.
Kurbandan kurbana.
He.
Fiyatlar yüksek olduğu için mi? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya yüksek oldu ya, alışkın değilim ben, alışkan. Alışkan değilim. Kurbandan kurbana kesiyorum öyle. Onu da gel, çocuklara vereyim. Kendim bir boy yedim mi daha ondan sonra istemem daha.